Evet. Manisa Sarıhanlı ilçesinde Hüseyin Bey'in bağındayız bugün. İki asma arasında kuruyan asmanın yerine daldırma yöntemiyle tekrardan asma yetiştirme yöntemi, daldırma yöntemi deniliyor. Sağındaki ve solundaki asmalardan birer uzun çubuk bırakarak toprağın altından geçirilip tekrardan toprak yüzeyine bir ucunun çıkartılarak asmanın uyandırılması sağlanıyor. Böylece iki asma arasındaki boş olan yerin tekrardan doldurulup asma yetiştirilmesi bu şekilde gerçekleşiyor.
Değil mi? İki tane küçük. Bir taşlı iki kuş.
Evet. Çiftçimizin dediği gibi bir taşta iki kuş.
Aynen öyle.
Diplerini biraz bastırıyoruz.
Çıkmasın.
Evet. Boşluk hava almasın.
Tamamdır.
Bu şekilde. Üzüm bağlarımızda Nisan ayının başı itibariyle uyanmaya başladı.
Çekil üzümleri çek.
Evet, üzümleri gösterelim.